Sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese sevgiler. Umarız görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu geçtiğimiz hafta aslında başlamıştık. Şimdi de önümüzdeki hafta temsilcilerimizin de başlayacağı turlarla birlikte rakip ülkelerin temsilcileri de Avrupa'da mücadele edecek. Biz neredeyiz? Rakip ülkeler nerede? Temsilciler nerelerde mücadele edecek ve aradaki makas ne durumda? Bu gibi konuları birlikte ön analiz videosunda değerlendireceğiz. Yeni sezonda tüm ekiplerimizin başarılı olmasını dileyerek sekizinci basamakta ve hemen üzerimizde bulunan Belçika ile başlayalım. beş temsilciyle Avrupa'da mücadele edecek Belçika'nın ülke puanı kırk bir bin iki yüz. Hemen arkasında biz bulunuyoruz dokuzuncu basamakta ve bu sezon beş temsilciyle Avrupa'da mücadele edeceğiz. otuz üç bin altı yüz ülke puanımız bulunuyor. Belçika ile aradaki makasın ne kadar açık olduğunu sizler de görüyorsunuz. Yaklaşık sekiz baz puanlık, yani sekiz bin puanlık bir fark var. Bu farkın kapanması çok olası gözükmüyor bu sezon içerisinde, ancak önümüzdeki sezonlarda azalacak olan puan farkı ile birlikte Belçika'ya yanaşmak, hatta daha yukarılara çıkma ihtimalimiz bulunacak. Yeni sezondaki puan değişimleri, puan dağılımlarının farklılığı da burada bize bir avantaj olarak geri dönebilir. O konuyla alakalı sağ üstte de bir videomuz bulunuyor. Dileyenler o videodan da yeni puan skalasını görebilirler. onuncu basamakta ve hemen arkamızda elli puan arkamızda aslında yer alan Çekya var. beş temsilciyle onlar da Avrupa'da mücadele edecekler. on birinci basamağa artık yeni bir ekip geldi. Burada İsrail maalesef on birinci basamakta mücadele edecek. Tabii çifte standart kısmını oturup burada konuşmayacağız. Ancak İsrail'de en yakın rakiplerimizden biri konumunda yer alıyor. yirmi sekiz bin yedi yüz elli ülke puanıyla dört temsilciyle mücadele edecekler. on ikinci basamakta eski bir rakip Norveç bulunuyor. Onların dört temsilcisi var bu sezon. yirmi yedi bin sekiz yüz yetmiş beş ülke puanıyla Avrupa'da mücadele edecekler. Şimdi gelin bu noktada rakip ülkelerin temsilcileri hangi noktalarda kimlerle mücadele edecekler, buna birlikte bakalım. İlk olarak Belçika ile başlıyoruz tabii ki. Az önce bahsetmiştik. kırk bir bin iki yüz ülke puanıyla yer alıyorlar. Onların ilk temsilcisi Kulüp Brugge Şampiyonlar Ligi'ne lig aşamasına direkt olarak katılım sağlıyor. Union Saint-Gilloise Şampiyonlar Ligi'nin üçüncü ön elemesinden turnuvaya dahil olacak. Anderlecht ise Avrupa Ligi playoff turunda mücadele edecek. İlk ekibimiz ise Cercle Brugge. Onlar yirmi beş Temmuz'da Kilmarnock deplasmanında İskoçya temsilcisiyle mücadele verecekler. Avantajlı bir skor kazanmaya çalışacak Cercle Brugge. Burada Belçika temsilcilerinden bir veya birden fazlası eğer elenirse, en azından Avrupa'ya veda etme ihtimalleri ortaya çıkarsa bizim için inanılmaz değerli olacak. Çünkü geçtiğimiz sezon bildiğiniz üzere dört temsilciyle mücadele etmiştik. Bizim aldığımız galibiyetle Belçika'nın aldığı galibiyet arasında bir fark vardı. Biz daha yüksek puan kazanıyorduk. Bu sezon iki ülkede beş temsilciyle mücadele edeceği için puan farkımız bulunmuyor. Bu yüzden biz temsilci kaybetmeden Belçika'nın temsilci kaybetmesi çok önemli olacak. İkinci temsilcileri olan Gent'e geçtiğimizde onlar da İzlanda temsilcisi Viking'le mücadele edecekler. yirmi beş Temmuz'da oynanacak mücadele Gent'in sahasında olacak. Burada Gent'i çok rahat bir şekilde turu geçebileceğini düşünüyoruz. Bakalım karşılaşma nasıl sonuçlanacak?
Şimdi geçelim Türkiye'ye. Biliyorsunuz bizim ilk temsilcimiz Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne playoff turundan dahil olacak. Şampiyonlar Ligi'ndeki bir diğer temsilcimiz ise Fenerbahçe, İsviçre temsilcisi Lugano deplasmanında turnuvaya başlıyor. yirmi üç Temmuz'da saat yirmi bir otuzda karşı karşıya geleceğiz Lugano ile. Burada temsilcimiz Fenerbahçe'nin çok avantajlı durumları söz konusu. Yine sağ üstte çıkan karttan Lugano analizimizi izleyebilirsiniz. Fenerbahçe burada rahat bir skor alabilirse bizim için çok değerli olacaktır. Avrupa Ligi tarafına geçtiğimizde ise burada Beşiktaş'ın yine Galatasaray gibi playoff turundan turnuvaya dahil olacağını söyleyelim. Trabzonspor'la devam edelim. Trabzonspor'da Slovakya temsilcisi Ružomberok'la karşı karşıya gelecek. Ružomberok Tobol'u geçerek bu tura geldi. Bu bilgiyi paylaşalım sizlerle. Trabzonspor'un çok daha kaliteli bir ekip olduğunu zannediyorum. Söylemeye gerek yok. Trabzonspor burada deplasmanda da olsa rahat ve avantajlı bir skorla evine dönecektir. Konferans Ligi'ne geçtiğimizde burada da temsilcimiz Başakşehir mücadele ediyor. Onlar da La Fiorita ile karşı karşıya gelecekler. San Marino temsilcisi Başakşehir için çok rahat bir tur olacaktır bence. San Marino temsilcisini iki maçta da farklı skorlarla geçerek hem ülke puanı kazandıracaklardır bizlere hem de üst tura yükselmeyi başaracaktır Başakşehir diyelim. Tüm temsilcilerimize başarılar dileyelim. Burada alınacak her bir galibiyet gerçekten bizim için çok değerli. Özellikle Fenerbahçe'nin İsviçre temsilcisi Lugano'yu geçmesi hem muhtemel rakiplerimizden biri olması dolayısıyla çok değerli hem de Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmesi demek ekstra bir puan kazanmamız demektir. Bu sebeple Fenerbahçe'nin de ilerlemesi çok önemli olacak. Şimdi geçelim onuncu basamaktaki Çekya'ya. Çekya'nın ilk temsilcisi Slavia Prag. Onlar üçüncü ön elemede Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlayacaklar. Slavia Prag ise Kuzey İrlanda temsilcisi Shamrock Rovers'la yirmi üç Temmuz'da karşı karşıya gelecek. Burada onların turu rahatlıkla geçmesini bekleyebiliriz. Ancak bakalım karşılaşma nasıl sonuçlanacak, bunu da birlikte görüyor olacağız. Zaten ülke puanı analizi videomuzda tekrar buluşacağız sizlerle. Victoria Pilsen aslında üçüncü ön elemede Avrupa Ligi'nden dahil olacak. Onlar da bu turda oynamadığı için videomuza dahil değiller. Banik Ostrava Konferans Ligi'ndeki temsilcileri, onlar da Ermenistan temsilcisi Urartu'yla karşı karşıya gelecekler. Sıradaki ekibimiz ise Mlada Boleslav. Mlada Boleslav Litvanya temsilcisi Transinvest ile karşı karşıya gelecek. Onların da rahat bir şekilde turu geçme ihtimali bulunuyor. Burada tabii ki Çekya'nın temsilcilerinin kaybetmesi çok önemli bizler için. Çünkü aradaki puan farkı oldukça düşük. Bakalım Çekya temsilcileri nasıl sonuçlar alacak? Biz kazanırken onlar kaybederlerse ya da bir puan kaybı yaşarlarsa çok çok değerli olacaktır. Şimdi geçelim on birinci basamaktaki İsrail'e. İsrail'in ilk temsilcisi Maccabi Tel Aviv. Maccabi Tel Aviv ise işte Bükreş deplasmanında sahaya çıkacak Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turunda. Burada turu hangi takım kazanır oldukça ortada gibi dursa da Maccabi Tel Aviv biraz daha avantajlı gözüküyor. Ancak deplasmanda yaşayacağı bir mağlubiyet ya da beraberlik de bizim için iyi olacaktır. Arkadan bize yanaşmasını çok istemeyeceğimiz bir ekip İsrail. Bu nedenle ne kadar temsilcileri kaybederse bizim için o kadar iyi olacak.
Sıradaki ekipleri ise Maccabi Petah Tikva. Onlar da Sporting Braga'ya karşı deplasmanda sahaya çıkacaklar. Braga'nın tabii ki ne kadar güçlü olduğunu anlatmaya gerek yok. Burada Portekiz temsilcisi çok büyük avantaja sahip. Petah Tikva bu turu kaybederse eğer aşağıda Konferans Ligi'nde yoluna devam edecek. Bir diğer temsilcileri ise Maccabi Haifa. Onlar da Azerbaycan temsilcimiz Sabah'la karşı karşıya gelecekler. Maccabi Haifa'nın oldukça güçlü bir ekip olduğunu söyleyebiliriz ancak Sabah'ın da yapmış olduğu transferlerle birlikte oldukça yükselişe geçmiş, Azerbaycan'dan kaliteli bir şekilde Avrupa kulvarlarına katılmış bir ekip olduğunu söyleyebiliriz. Umarım burada Sabah turu geçen taraf olacaktır. Çünkü eğer geçemezsek Avrupa'ya direkt veda edeceğiz. Zaten az sonra videonun son kısmında Azerbaycan ülke puanını da analiz edeceğiz. Burada Sabah'ın turu geçmesi çok değerli olacak. Hem Azerbaycan tarafı için hem de Türkiye için aslında çok değerli Maccabi Haifa'yı geçmek. Sıradaki ekibe geçtiğimizde Hapoel Berşava var. Hapoel Berşava da Bulgaristan temsilcisi Çerno More ile karşı karşıya gelecekler. Burada da Hapoel Berşava'nın biraz daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu karşılaşma ile ilgili aslında çok da büyük bir fikrimiz yok. Maçın sonucunda zaten konuşuyor olacağız. Şimdi on birinci basamaktaki Norveç'e geçelim. Norveç'in ilk temsilcisi Bodo Glimt. Onlar Letonya temsilcisi Rigas'la karşı karşıya gelecekler. Bodo Glimt'in burada tur atlama ihtimali oldukça yüksek, sizlerin de tahmin edebileceği gibi. Bir diğer temsilcileri Avrupa Ligi'nde mücadele eden Molde. Onlar da Danimarka temsilcisi Silkeborg'la karşı karşıya gelecekler. Burada da Molde'nin avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer temsilcileri Brann'a geçtiğimizde onlar da Konferans Ligi'nde mücadele verecekler. Go Ahead Eagles Hollanda ekiplerinden biri. Onlarla mücadele verecekler. Son temsilcilerine geçtiğimizde burada Tromsø'yü görüyoruz. Tromsø'de Finlandiya temsilcisi Kuopion'la karşı karşıya gelecek. Nasıl bir sonuç ortaya çıkacak birlikte görüyor olacağız. Şimdi Türkiye noktasını aslında tamamlamış olduk sizlerle birlikte. Azerbaycan kısmına değineceğiz. Azerbaycan'da üç ülkeyi referans alarak bu kısmı hazırlamış bulunuyoruz. Ancak yirmi altıncı basamağın arkasında yer alan ve yirmi dördüncü sıranın üzerinde yer alan ülkelerin de makası oldukça dar. Bu kısmı biraz daha genişleteceğiz analiz videomuzun içerisinde, ancak ön analizde maalesef üç ülkeyle devam ediyoruz. yirmi dördüncü basamakta bulunan Slovakya on yedi bin üç yüz yetmiş beş puanda bulunurken dört temsilciyle mücadele ediyor Avrupa'da. yirmi beşinci Azerbaycan on yedi bin ülke puanında, yirmi altıncı Güney Kıbrıs Rum kesimi ise on altı bin dokuz yüz yetmiş beş puanda yer alıyor. Şimdi bu ülkelerin tek tek mücadelelerine bakacağız. Slovan Bratislava Şampiyonlar Ligi'nde Ružomberok Trabzonspor'la bildiğiniz üzere Avrupa Ligi'nde mücadele verirken Konferans Ligi'nde çok değerli bir karşılaşma var. Burada Zire bildiğiniz üzere Avrupa Ligi'nde elenerek bu tura gelmişti. L A C bin dokuz yüz beş ile karşı karşıya gelecek Zire Slovakya temsilcisiyle. Burada Zire'nin turu geçmesi demek arkadaşlar Azerbaycan'ın Slovakya'yı geçmesi demek gibi bir şey. Aslında böyle düşünebiliriz. Bakalım Zire buradan nasıl bir sonuçla ayrılacak. Bosna temsilcisiyle mücadele edecek Spartak Trnava'da son temsilcileri olacak.
Şimdi geçelim Azerbaycan'a. Karabağ Şampiyonlar Ligi'nde Lincoln Red'le karşı karşıya gelecek. Burada Karabağ'ın rahat bir şekilde turu geçmesini bekliyoruz. Zira az önce bahsettiğimiz gibi D A C bin dokuz yüz beş ile mücadele edecek Slovakya temsilcisi. Onların turu geçmesi çok önemli olacak. Sumgayit ise Fehervar'la karşı karşıya gelecek yine Konferans Ligi'nde. Maccabi Haifa ile de mücadele edecek Sabah. Burada dört temsilcinin de turu geçmesi Azerbaycan'ı oldukça yukarıya atacaktır ülke puanı açısından. Bakalım karşılaşmalar nasıl sonuçlanacak? Temsilcilerimize başarılar dileyerek Güney Kıbrıs Rum kesimine bakalım. Onların da temsilcileri Apoel Şampiyonlar Ligi'nde mücadele verecek. Konferans Ligi'nde ise üç ekipleri bulunuyor. Bunlardan ilki Pafos Zalgiris'le mücadele verecekler. Bir diğer ekipleri ise Omonoia. Onlar da Torpedo'yla mücadele verecek Gürcistan temsilcisi. Son ekipleri ise A E K Larnaka. Onlar da Paksi ile karşı karşıya gelecekler. Bu bilgileri aktardıktan sonra videomuzu bu noktada sonlandırıyoruz. Tüm Türk temsilcilerine başarılar dileyelim. Videomuzun ardından neden Kazakistan temsilcileri de buraya dahil değil diye soranlar oluyor. Maalesef hazırlamak için gerçekten yeterli vakti bulamıyoruz arkadaşlar. Kendi işlerimizden artırdığımız vakitlerle bu noktada işler yaptığımızı tekrar ve tekrar yenilemek istiyorum. İlginiz ve alakanız için teşekkür ederken temsilcilerimize başarılar dileyerek videoyu sonlandırıyorum. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi de lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın.